Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Başakşehir'de bugün düzenlenen törende 100 yılın konut projesini açıkladı ve Erdoğan 81 ilde toplam 500 bin sosyal konut yapılacağını duyurdu. Şöyle hemen detaylarına bir bakalım. İstanbul'a 100 bin konut kontenjanı, Ankara'ya 30 bin konut, İzmir için 21 bin konut, Bursa, Konya ve Gaziantep için 13 bin konut, Hatay ve Diyarbakır için ise 12 bin konut kontenjanı ayrıldı. Bir ikinci sayfamızda diğer detaylarına bakalım hemen. 2+1 ve 1+1 evlerden oluşacak sosyal konutlar. Başlangıç fiyatı 1 milyon 800 bin TL olacak. Taksit tutarı 6.750 TL'den başlayacak. Peşinat %10, vade 240 ay olacak. Emekli kontenjanı %20, 18-30 yaş aralığı ise %20 olacak şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı bugün ve detaylarını haberimizde izleyelim.
Sevgili İstanbullular, değerli
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Başakşehir'de düzenlenen törende 100 yılın konut projesini açıkladı. Proje kapsamında 81 ilde toplam 500 bin sosyal konut inşa edilecek.
beyefendiler, milletimiz için ortaya koyduğumuz tüm bu çabaları şimdi yeni bir projeyle taçlandırıyoruz. Türkiye yüzyılında 100 yılın konut projesini hayata geçiriyor. 500 bin sosyal konut seferberliğimizi başlatıyoruz.
Erdoğan projenin detaylarını da paylaştı. Buna göre 500 bin konutun 100 bini İstanbul'da, 30 bini Ankara'da, 21 bini İzmir'de, 13 bini Bursa, Gaziantep ve Konya'da, 12 bini ise Hatay ve Diyarbakır'da inşa edilecek.
Emanetlerine gözümüz gibi baktığımız şehitlerimizin kıymetli ailelerine, kahraman gazilerimize ve engelli kardeşlerimize %5 oranında ayrı bir kontenjan ayırdık. Aynı şekilde 3 ve daha fazla çocuğu olan ailelerimize %10'luk bir kontenjan tahsis ettik. Yıllar yılı çalışmış, emeğiyle, hizmetiyle bu ülkeye değer katmış emeklilerimizi tabii ki unutmadık. Emekli vatandaşlarımıza da proje kapsamında %20 kontenjan ayırdık.
Erdoğan, projenin önemli bir kısmının gençlere ayrılacağını da açıkladı.
500 bin sosyal konut projemize de çok önemli bir bölümü yine gençlerimize ayırdık. Konut projemizdeki yuvaların %20'sini 18-30 yaş aralığındaki gençlerimize tahsis ediyoruz. Eğitimden iş hayatına, barınmadan ulaşıma, gençlerimizi her alanda desteklemeye devam edeceğiz.
Projede 2+1 ve 1+1 konutlar yer alacak. Başvurular 15 Kasım'da başlayacak. Öncelik henüz evi olmayan vatandaşlarda olacak.
Tapuda eşi veya çocuklarının üzerine kayıtlı evi olanlar bu aşamada başvuru yapamayacak. Ancak önceliğimiz henüz evi olmayan vatandaşlarımızadır. Önce bu kardeşlerimizi ev sahibi yapmak istiyoruz. Ve güvenli bir şekilde
Erdoğan ilk kez uygulanacak kiralık sosyal konut modelini de duyurdu.
şimdilik sadece İstanbul'umuzda uygulanacak bu modelle TOKİ eliyle kiralama sistemini kuruyoruz. Proje çerçevesinde İstanbul'da 100 bin konutun yanı sıra 15 bin adet kiralık konut belirledik. Kiralık sosyal konut projemiz kapsamında işçi ve memurlarımız, asgari ücretli ve sosyal hak sahibi ailelerimiz, genç çiftlerimiz ve kentsel dönüşüm kanunu kapsamına giren hak sahiplerimiz için ayırdığımız kontenjanları önümüzdeki günlerde milletimizle paylaşacağız. Konutlarımız bölgedeki rayicin yarı fiyatına kiralanacak.
Erdoğan, yeni konutların uygun taksitlerle satışa sunulacağını da açıkladı.
500 bin sosyal konut projesindeki evlerimiz ayda 6.750 liradan başlayan taksitlerle ödenecek. Satış bedeli ise 1.800.000 liradan başlayacak. Bu konutlar devlet güvencesiyle %10 peşinat ve 240 ay vade ile satışa sunulacak. Yani vatandaşlarımız uzun vadeli, düşük taksitli ve güvenli bir şekilde ev sahibi olacak.